Arkadaşlar duyduğunuz gibi Fiko'nun mezarına gidiyoruz. Ne yapıyor öyle? Arda'nın anlattığı yere gideceğiz ve Fiko'nun mezarını göreceğiz.
Onu diyor orada da köpekler kazar çıkartırlar diyor.
Boyka koku aldı sanki ama. Arkadaşlar Fiko'nun mezarı.
Bakın.
Maalesef ki adam buraya gömmüş. Fiko çok özür dilerim. Koruyamadım seni oğlum. Avutuyorum kendimi, bilmiyorum. Boyka nerede? Arda gözünü seveyim, niye saldın ya? Boyka'nın sesi geliyor. Avcının kulübesindeler. Ne oldu lan?
Oğlum çok kötü oldu bacağı ya.
Ne oldu oğlum bacağına?
Tamam.
Kangallar mı yaptı?
Tamam oğlum dur.
Of Boyka ya. Of of. Herkese yeni bir günden daha merhaba dostlar. Ben Onur. Bugün yanımda Boyka var ve tabii ki Arda var. Geçen video yaşadıklarımızı biliyorsunuz zaten. Fiko'dan kötü bir haber almıştık. Sizlere Arda'yı ve Boyka'yı <laughs> göstereyim.
Selam arkadaşlar.
Çok mutlusun ama ben hiç mutlu değilim Arda.
Kanka ben bu sabah ne umuduyla kalktım biliyor musun?
Neyle?
Belki her şey şakadır diye. Yoksa mutlu değilim ya.
Şaka falan değil Arda.
Yalandan gülüyorum gerçekten, hani şeyim yok.
Şaka falan değil. Ee, Boyka yanımızda bugün. Boyka ne haber? Dere kenarındayız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Geçen videoyu izleyenler zaten bilir. İzlemediyseniz şuraya koyuyorum. Ee, takiptesiniz biliyorum zaten, olaylardan haberdar edeceğimi söyledim size. Ama şöyle bir şey var. Kanalın oranına baktığımda abone olmayan kullanıcılar izliyor. Siz olayları takip ediyorsunuz ama abone değilsiniz. Ben onu anlamadım.
O zaman olayları takip etmiyorlar ki.
Ee, ne?
O zaman olayları takip etmiyorlar.
Ben anlamadım gerçekten yani.
Kaç kişi dedin? Yüzde kaç?
Yüzde, yüzde yetmişten fazlası abone olmayan kullanıcılar, videoyu izleyenler.
Tamam abi biz neyi çekiyoruz ki o zaman? Çekmeyelim o zaman. Video çekmeye gerek yok ki. Yüzde yetmişi abone değilse kime çekiyoruz bu videoyu?
Bu olayları zaten günlük olarak yaşıyoruz biz. Sizlere de e, yaşadığımız olayları göstermek istiyoruz.
Evet evet evet.
O yüzden kamerayı alıyorum ve video çekmeye başlıyorum.
Hadi Boyka. Yürü Boyka.
O yüzden siz de aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Boyka ne yapıyor öyle ya? Ne yapıyor öyle? Sabah sabah.
Bilmiyorum ki.
Boyka ne yapıyorsun? Neyse o kafasına göre takılsın arkadaşlar. üç gündür kendime gelemedim açıkçası. Daha yeni yeni kendime geliyorum. Şu anda daha iyi hissediyorum. Video çekebiliyorum. Yani video çekebilecek durumdayım şu anda.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz ama nereye gidiyoruz Arda, onu söyle.
Fındıklığın üstünde şey var. E, akasyalık var. Ben Çavuş abiyle konuştum. Hı hı. Sordum nereye koydun abi diye. Çavuş abi dedi ki akasyalıkta bir açıklık var. Açıklığın oraya gömdüm dedi. Yani bir de şey odun modun koymuş. Bulursunuz dedi. Yakın dedi.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi Fiko'nun mezarına gidiyoruz. Çavuş amca dediği adamla Arda konuşmuş ve nereye gömdüğünü söylemiş. Gideceğiz, bakacağız.
Sen de geçen gün adama yalandan öyle yükseldin ha, haberin olsun.
Bilmiyorum, zaten yorumlarda da yazmışlar bu durum.
Hadi gel.
Bilmiyorum ya. Çok üzgünüm, keyifsizim.
Konuşursak bitmez.
Boyka ile birlikte yürümeye başladık. Arda'nın anlattığı yere gideceğiz ve Fiko'nun mezarını göreceğiz. Bakalım. Hadi gidelim.
Saat sabahın dokuzu bu arada.
Onur istiyorsan boş ver ya.
Hı?
İstiyorsan gitmeyelim.
Boşver değil, olmaz. Görmem gerekiyor ya gerçekten.
Ben gideyim sana fotoğrafını atayım, sen gelme istersen.
Fotoğrafını gördük zaten. Bu arada hala inanamıyorum ya. Hala inanamıyorum. Bu adam yalan söylüyor olabilir mi?
Ya başka köpek yok kanka Fiko'nun emsalinde.
Bilmiyorum. İnanasım gelmiyor gerçekten. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ne oluyor lan? Korktum.
Hapşırdım ya.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. O çavuş amca denilen adam bize bir fotoğraf attı. Fiko olduğunu söyledi. Gördüm. Fiko'nun renginde, Fiko'nun boyutlarında bir köpek. Ee, ama Fiko mu değil mi bilmiyorum. Kafasını görmedim açıkçası ama.
Allah Allah.
Ne oluyor? O sesler ne ya?
Sen kafayı yedin iyice ha.
Nasıl kafayı yedim oğlum? Ya değilse, o köpek Fiko değilse. Bilmiyorum, mezara doğru gidiyoruz şu an arkadaşlar. Oraya doğru yaklaşınca videoyu tekrardan başlatacağım.
Gel gel buradan doğru gideceğiz.
Girdik fındıklığın üstüne. Buradan devam ediyoruz.
Oğlum gücüm kuvvetim kalmadı ya. Ne kadar uzağa götür.
Fındıklık ve dere alt tarafta kaldı.
Çok uzağa götürmüş herhalde.
Bulabilecek miyiz bilmiyorum.
Abi dedim niye dedim fındıklarını koymadın?
Ee?
Onu diyor orada da köpekler kazar çıkartırlar diyor.
Oğlum öyle bir ihtimal varsa uzağa dönmesi iyi olmuş.
Ya oğlum burada akasyalık yok ki ya.
Akasyalık yok harbiden burada. Arda bir şey söyleyeceğim.
Hı. Ya açıklık dediği burası mı acaba?
Nasıl bulacağız burayı?
Gel bakayım.
O kangalları bulmak lazım. O kangallar mı yaptı, ne oldu, ne durumdalar bilmiyorum. Geliyorum, bekle.
Olur gel gel.
Bu açıklık. Açıklık dediği yer burası herhalde.
Ha, boyka yürü hadi.
Şurada mı? Şu mu lan? Şuraya mı gömmüş? Yok. Burada mezar falan yok. Boyka koku aldı sanki ama.
Aynen.
Aynen, Boyka koku aldı. Boyka bizi Fiko'nun mezarına doğru getiriyor galiba. Orada mı?
Orada.
Evet, orada. Arkadaşlar mezarı gördüm. Fiko'nun mezarına geldik. Şaka gibi ya. Daha dün gibi. Dün gibi üç gün geçti. Ve Fiko'nun mezarındayız.
Oğlum adam yine en azından mezarını yapmış ya onu.
Hı?
Adam en azından mezarını yapmış ya.
Fiko'nun mezarına geldik. Of. Burası ha.
Burası.
Yerini iyi bilelim de.
Arkadaşlar Fiko'nun mezarı.
Onur tamam oğlum, sakin ol.
Fiko şu anda burada. Fiko şu anda burada. Adam gömmüş. Arda o kangalları bulalım ya.
Ne yapacağız kangallara Onur?
O kangalları bulalım gerçekten bak.
Ama ne yapacağız kangallara?
Görmek istiyorum, kuduz mu? Gerçekten. Ben hiç görmedim. beş altı tane dev gibi kangal var diyorsun. Hepsi kuduz olmuş diyorsun. Bu adam bakmıyor da. Aray- arayalım barınağı. Gelsin alsın. Bakmıyorsa anladın mı? Başkalarının hayvanlarına zarar vermesin.
Ben şu, şu an şu mezara bakamıyorum ha, haberin olsun.
Boyka koku aldı ya.
Ha.
Of of.
Bak koku aldı.
Fiko'nun mezarına geldik arkadaşlar.
Boyka.
Maalesef ki adam buraya gömmüş. Hayır basma, mezara basma.
Basma Boyka.
Ne okuyorduk? Üç el, üç elham bir kulu vallahi ama.
Evet. Yok lan yok. Üç nas bir.
Psikolojim bozuldu. Hayır ne nasıl oğlum ya. Ne dua okuyorduk arkadaşlar.
Oğlum üç kulübü önemli ya.
İyi dilekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Geçen videoya gelen yorumlar yorumları okudum. Kalp attım birçoğuna. Yorumlarınızı okuyorum ve iyi dilekleriniz için gerçekten teşekkür ederim. Bana destek oluyorsunuz.
Hadi git gez biraz.
Fiko şu anda burada. Yatıyor. Bizim hatamız evet ama gerçekten beklemiyorduk. Niye böyle oldu Arda ya?
Ben ben bir şey diyemiyorum kanka yani olan oldu bir kere. Yapacak bir şey de yok. Bilmiyorum şu an hani sadece ne bileyim dua okunur mu köpeğin ölüsüne onu da bilmiyorum.
Yok okunmaz, öyle bir şey yok. Oğlum onlar Allah'ın sessiz kulları.
Evet.
Fiko çok özür dilerim. Koruyamadım seni oğlum. Koruyamadım. Burayı artık biliyoruz, ben ara ara gelirim. En azından bir mezarı var. Ve güzel de bir yerde açıkçası. <laughs> Bununla mı avun, avutuyorum kendimi bilmiyorum.
Boyka.
Boyka nerede? Boyka? Arda gözünü seveyim, niye saldın ya? Bak daha yeni bir, bir olay yaşadık.
Buradadır ya, buralarda bir yerde.
Arda git Boyka'yı bul, gözünü seveyim.
Tamam sen şey yap, ben geleceğim şimdi.
Lütfen. Uzaklaşmasın. Bak ne olacağı belli olmuyor. Yukarı çıkar, aşağı iner, bir şey olur.
Oğlum nereye gidecek? Dur.
Yine o mandıraya gider.
Bir dakika. Burası Akasyalık.
Akasyalığın altı neresi? Mandıra.
Mandır.
Çavuşun yeri. Çabuk.
Bir arka tarafta avcının yeri.
Arda aşağı bak, yukarı bakıyorum ben de. Nereye gitti oğlum iki dakikada? Boyka. Nereye gitti iki dakikada? Püf, Boyka. Boyka. Akasyalığa mı indi acaba? Niye böyle oluyor bu aralar? Bilmiyorum, gözümden çok kaçıyor. Çok dikkatsizim. Aşağıdadır ya, panik yapmaya gerek yok. Ama uzaklaşmaz. Boyka'yı biliyorum. Siz, siz de biliyorsunuz Boyka'yı, uzaklaşmaz. Ne oldu? Arda'dan ses geldi. Arda ha? Ne oldu? Arda aşağıda, aşağı inmiş. İnşallah bir şey olmamıştır. Aşağı doğru iniyorum. Arkadaşlar. Burası ne böyle ya? Boyka'nın sesi geliyor.
Nereden çıkacağım? Çok dikenlik. Arkadaşlar oraya gidince videoyu başlatacağım. Çok dikenlik, zor yürüyorum. Kamerayı zor tutuyorum. Boyka'nın da sesi geliyor. Oh. Yola çıktım. Kulübenin oradalar. Avcının kulübesinin oraya kadar inmişler ya. İnşallah bir şey yoktur. Arda! Arda!
Onur gel gel.
Geliyorum, geliyorum. Bir şey yok değil mi? Avcının kulübesindeler. Of. Çok koştum ya. Terledim. Ya. Boyka ne oluyor sana ya? Ne oluyor oğlum? Geldim oğlum, geldim. Ne oldu lan?
Oğlum çok kötü oldu bacağı ya.
Ne oldu oğlum bacağına?
Çok kötü oldu, hep kanadı bacağı ya. Dur Boyka dur.
Ne yapmış? Aa Boyka ne yapıyorsun ya?
Dur oğlum tamam dur. Tamam.
Kangalar mı yaptı?
Tamam oğlum dur.
Arda ne oldu oğlum?
Tamam dur oğlum yat oğlum. Tamam yat oğlum.
Arda, Boyka.
Yat. Kanka şu iki dakika tutsana şunun kafasını.
Dur.
Canı acıyor ya.
Dur ne olmuş oğlum bu? Kirlenmiş hep.
Ya dereye girmiş.
Boyka dur.
Çivi batmış herhalde bacağına ya.
Dur.
Çok yarım biraz biraz kesmiş bacağı kanka.
Derede çivinin ne işi var oğlum? Boyka ya, o delirteceksin beni ya. Var ya üstümüzde nazar mı var ne var ben anlamadım ya.
Kötü.
Şişmiş mi? Dur bakayım.
Şişmiş şişmiş.
Bakacağım bir dakika.
Dur tamam.
Uuu şişmiş. Şişmiş bacağı.
Onur şunu bir şey yap. Otur. Acıyor da canın durmuyor da acıdan.
Dur Boyka dur. Boyka dur. Ne oldu oğlum bacağına ya? Yara yok, açık yara yok ama kanamış sadece. Açık yara yok.
Ah be çocuk ya.
Kemiğini mi vurdu? İyi gibi.
Kanka bunu sarmak lazım ya. Kötü şişmiş kanka baksana çok.
Yarayı temizlememiz lazım ilk önce.
Kanka bir saralım da götüreceğim ben onu da yukarıya götüreceğim.
Sar. Tamam tamam tamam. Boyka dur. Boyka dur.
Kötü kanamış harbiden kötü kanamış çocuğun bacağı.
Of Boyka ya.
Ya oğlum var ya yani.
Of of. Sar bari güzelce de mikrop kapmasın.
İki dakika.
Zaten pislenmiş, üstü çok pis ya. Nereye gir?
İki dakika çocuk dereye girmiş hep su içmiş şişmiş karnı.
Dereye mi girmiş? O dere pis ya Boyka ya.
Hep karnı şişmiş. İnşallah mikrop falan kapmaz.
İnşallah inşallah. Of Boyka.
Osuruyor da.
Mikroplu suyu içtin ya. Deredeki su boklu su ha. Gerçekten boklu su. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? İyi kangallar mangallar çıkmadı karşısına en azından. Boyka iyisin değil mi?
Ulan.
Basıyor yani üstünde bir şey yok ama. Kanama da durdu gibi. Durdu değil mi? Kanamış durmuş. Bir yerde kesmiş galiba. Boyka uzaklaşmasan bizde. Arda bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Bundan sonra Boyka'yı da salmıyoruz, tamam mı? Gerçekten salmıyoruz. Ben gerçekten
El alışkanlığı ya.
ya Fiko'nun mezarındayım zaten orada. Gerçekten böyle çok dalgınlığıma geldi yani. Senin de dalgınlığına geldi biliyorum.
Tamam tamam.
Ulan
Acıyor canım da yani mecbur saracağım da Boyka.
of Boyka ya. Kırık mırık yoktur değil mi? Kuduz esi falan var. Pastan bir şey olmaz. Çiğ pastaysa.
İyi misin? Ha?
İyi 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 Boyka.
Ha? İyi misin?
<laughs>
Ha?
İyisin ha? İyisin iyisin.
İyi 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 iyi.
Hadi tamam yat azıcık dur.
Yat bekle bekle.
Azıcık dur. Dur azıcık tamam.
Akıllandık ya gerçekten, artık yeter.
Tamam.
Tamam Boyka, sakin ol.
Tamam oğlum. Kanka karnı çok şişti ya, ne yapacağız?
Karnı bayağı şiş ya. Çok mu içmiş?
Kanka görmüyor musun? Lan ne kadar içtiğini anla yani.
Arkadaşlar deredeki pis suyu size göstereyim hemen. Ne kadar pis olduğunu, ne kadar mikroplu olduğunu. İnşallah bundan bir şey çıkmaz. Deredeki su bu bu arada. Ne kadar pis. Kurbağalar yaşıyor içinde bak. Pisliği görüyor musunuz? Ve ben bu derenin içine daha önceden girdim. Köprünün altında girmiştim. Bazı olaylar yaşamıştık. Bayağı kötü oldu ya. Durdu.
Çok bir şey yok da.
Durdu durdu kanaması durdu. Problem yok. Kırık çıkık da yok. Problem yok, basıyor yani. Ama tabii yine gözlem altında tutacağım.
Ama bir rahat dursan. Hani o suyu niye içtin şimdi, ne olacağı belli değil.
Değil mi?
Bunu gözetim altında tutmamız lazım kanka.
Gözetim altında tutacağım ya da yani bir kötü bir durumda veterinerimle danışırım.
Hatta aslında danışmak lazım ya. Su çok harbiden pis su.
Yapacak bir şey yok. Biz yavaştan.
Sen niye su, pis suyu içiyorsun?
Boyka, senin kadar insanı yoran bir köpek görmedim. Harbiden yoruyorsun yani.
Gerçekten ya var ya.
Oh, bu sargı tam olmadı.
Nasıl korktum ama bacağını.
Arda ben gideyim. Bir Boyka'yı yıkayayım, yarasını temizleyeyim.
Kanka ben bir yıka kanka, evet.
Tamam. Tekrardan geliriz Fiko'nun yuvasına.
Bir de bir, bir şey olursa ara hani harbiden karnı falan.
Karnı harbiden şiş yani. Arkadaşlar videonun başına bakın, bir de şu anki haline bakın. Bayağı fark etmiş.
Çünkü oraya kanka bir de pis su da akıyor ya.
Pis, bayağı pis. Bokom lağım lan, lağım suyu lan o.
Çok la lağım suyu kanka.
Bayağı bayağı lağım yani. Basıyor değil mi buraya gelirken, problem yoktu.
Ya ben zaten şuradaydı tamam mı? Baktım yalıyor orayı bacağını. Hemen işte seni sana bağırdım öyle görünce.
Boyka iyisin değil mi? İyisin.
O büyük ihtimal zaten dereye girmeden önce kanamış. Dereye girip çıkınca kanı az akmış.
Ha. Problem yok şu an. Eve götüreyim, yarasını temizleyeyim iyice. Çünkü böyle olmaz. Pis bir suya girdi ve mikrop kapmasını istemem. Arkadaşlar böyle bir gündü. Böyle bir sabahtı. Sabah uyandım yine bak panik atak geçirdim yani gerçekten.
Olay ya abi her
Yine olay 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 olay, gerçekten köpeklerle uğraşmak. Bu çevrede yaşıyoruz ve hayat stilimiz bu şekilde. Sürekli olaylar olaylar. Sizlere de bu olayları gösteriyorum. Sizlere de paylaşmak istiyorum. O yüzden de bize motivasyon olması açısından kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçen video için tekrardan iyi dilekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Biz Boyka ile eve gidiyoruz. Bir dahaki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.